Tekrar kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, sağlıklar yerindedir. Arkadaşlar bugünkü açılımımız aklınızdaki kişi sizi hayatında istiyor mu? Onun gözünde bir olurunuz mümkün müdür? Bu konu üzerine her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Video öncesinde deste seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde tabii ki beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben birinci desteden başlıyorum. Şöyle yapalım. Evet, birinci deste sahipleri için bakalım bu kişi sizi hayatında istiyor mu? Şöyle. Oracle kartlarımızdan seçelim. Evet, ilk kartımızla başlayalım arkadaşlar. Para yedilisi ve gizli yol geldi. Şimdi karşı taraf şu an birazcık daha parasal, maddi durum, ekonomik güvence alanları ile ilgilenen bir insan olabilir. E, kendini hayatta sabit kılmak isteyen, önünü görmek isteyen, belki parasal mevzularla ilgili hedeflerini bir an önce gerçekleştirmek isteyen fakat sabır ve sükunetin çok yer aldığı bir kart olduğu için birazcık daha temkinli yaklaşmak istediğini söyleyebiliriz. Yani bu kişinin hayatında şu an için belli bir duraksama dönemi, bazı konuları daha fazla irdelemek, sorgulamak, iyi analiz yapmak, yani bu yolda ilerlerken problemlerle karşılaşmamak için bir ön yargı değil ama bir ön seziyle ilerlediğini söylemek mümkün olarak görünüyor. Şimdi burada bu kişinin öncelikleri farklı meseleler ve meşgaliyetler olarak geldi. Yani bu kişinin önceliği daha çok böyle kendini kurtarmak, işte ekonomik alanını birazcık daha güzel inşa edebilmek, birazcık daha kendine güvenilirlik açısından, yani parasının vermiş olduğu özgüvene dayalı olarak kendine güzel bir ekonomik alan, finansal güvence sağlamaya çalışıyor olabilir. Burada daha yolun başında olabilir ya da Birazcık yol kat etmiş bir insansa ve siz de bunu biliyorsanız, yani bu yolda biraz kilometre yaptıysa artık biraz yavaşladığını da söyleyebiliriz. Olayları yavaştan alıyor olabilir. Kendisiyle alakadar olduğu ve kendisini memnun edecek alanlarla meşgale olduğunu söyleyebiliriz. Pekala, devam edelim. Şöyle bu tarafı da açayım. Arkadaşlar bu kişiden ayrılmış olabilirsiniz. Konumuz dahilinde olan zaten bir ayrılık, bir sonlanış söz konusu olmuş olabilir. Buradaki kişi sizi fazlasıyla duygusal görmüş. Geçmişte de bu enerji baskınmış aslında. Fakat şu an için e, duygularınız konusunda çok kapanık bir enerji yansıttığınızı görüyorum. Yani daha ketum, daha pasif bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz. Duygularınızı göstermekten çekinen ya da duygularını göstermek için şu an için doğru yolu bulamadığı için sabırlı bir enerji yansıttığınızı da söylemek mümkün. Çünkü burada karşı taraf artık bu zamana kadar neyde geri kaldıysa ki büyük bir ihtimalle bu insan çok fazla hayatıyla meşgale olan bir insan. Yani sizi hayatında isteyip istemediği kısmında bile kendi hayatından bahseden bir insan olduğu için burada geçmişte bağımlı kaldığı konular, basiretinin kapandığı konulara dair birazcık daha verici enerjilere geçiş yapıp birazcık daha ilkeli, özgürlükçü bir hamleyle size ulaşma isteği olabilir. Şimdi burada bu insandan bazılarınız adım beklemiyor olabilir. Çünkü uzun süredir görüşmemek, bu insandan çok habersiz olabilirsiniz ya da haber almakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bazı haberler kulağınıza belki gelmiştir, belki gelmemiştir ama burada kesinlik barındırmayan haberler aldığınızı düşünüyorum. Ve bu da sizi engellemiş olarak görünüyor. Yani duygularınızı daha kontrollü yaşamanıza ortam hazırlamış olabilir. Şimdi burada Kupa Kraliçesi Çarkıfelek kartı bana şey gibi hissettirdi. Bu kişinin doğru kişi olup olmadığı ile ilgili hala belirsiz enerjileriniz olabilir. Ve karşı taraf da aynı enerjide aslında. Yani burada bir yanılsama değil de bir yansıma enerjisi söz konusu. Yani karşılıklı olarak birbirinizin doğru adayı olup olmadığınızı gözlemliyor olabilirsiniz. Birbirinize bu zamana kadar neler kattınız, neler katabileceksiniz, bunları araştırdığınızı söyleyebilirim. Şimdi burada kader çarkı geldi mi gayet olumlu bir mesaj verir bize. Tahli, talihli bir dönemdesiniz. Yani burada şanslı, ilhamı yüksek bir enerji ortaya çıkabilir aranızdaki süreç için. Yani bu zamana kadar beklediğiniz, yok olmaz artık bu işin bir oluru kalmadığınız dediğiniz konulara dair birazcık daha aslında bu çarkın sizden yana dönüşünden bahseden bir enerji. Yani artık hani bu konuyla ilgili yorulduğunuzu hissediyorsanız, E, bu insanın fazlasıyla kendi hayatına düşkün olduğunu bilip e, ve bu konuyla alakalı hani boşa da bekliyorum, farkındayım ama gibi bir enerji çalıştırıyorsanız bu konuda şunu söylemek mümkün. Yani e, hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz bir hamle görebilirsiniz bu insandan. Çünkü burada sanki düşünülmeden, planlanmadan bir adım geliyor bu kişiden. Yani böyle belki bu insanın gözünü karartıp geleceğini görenleriniz olabilir. E, belki böyle fazlasıyla kendini e, belli edecek, sınırlı enerjiler yansıtmayan, daha özgürlük temelli bir adım. Yani başka yerlere bağımlı kalmadan, acaba benim işim var mıydı, gücüm var mıydı, şuraya bağlı mıydım, bağımsız mıydım, bunları araştırmadan geleceğini söylemek mümkün. Eğer bu insanla ilgili e, kötü sonuçlarınız varsa, yani geçmişten pay biçerek ben bu insanla ilgili kötü sonuçlar elde ettim, e, paylaşımlarımdan büyük bir verim alamadım, uzaklara baktığımda da çok fazla uzaklık görüyorum. Yani bu kişinin bana yakın olmadığını hissediyorum. Bunu sezgisel yolla tespit ediyorum diyorsanız, Kupa Kraliçesi birazcık daha sezgilerinizin iyicil ilerlemesi gerektiğini söylüyor olabilir. Yani eğer buradaki gibi çok fazla kendinizi yalnız, bıkkın, hayattan kopmuş, sadece bu insanla var olacakmış gibi hissediyorsanız bu enerji yanlış bir enerji dönüşümüne sebebiyet veriyor olabilir. Burada birazcık daha kendi alanınızı koruyarak, duygularınızı daha iyi analiz ederek, yani size yaşatılanları değil arkadaşlar, aslında dışarıdan bir gözlemle belki de olayları incelemeniz gerekiyor olabilir. Evet, burada fazla duygusal düşünüyor olabilirsiniz. Karşı taraf da sizi böyle düşünüyor olabilir. Yani duygusal bir mizaç görüyor olabilir. E, fakat bazen empati ve sağduyuluğu da temsil eden bir kart bu. Yani sadece kendi bakış açımızda değil, karşı taraf bize bir şey yaptıysa bunu neden yaptığını da bilebilmek. Yani siz belki yapmazdınız ama o kişi yaptı. Hani bunu bir iyice analiz etmeniz de gerekiyor olabilir arkadaşlar. Değerlendirme sürecinde duygusallığı da ölçülü kullanmanız gerekiyor olabilir. Arkadaşlar, bu kişi sizi hayatında istiyor mu? Sizi hayatında isteyen, yer almanızı isteyen bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Fakat kendisi kendi yolunu şu an bulabilmiş olan bir insan olarak geliyor. Evet, belki öncesinde de sizi hayatında istedi ama bunun için e, keşfedici, yol açıcı hareketler, eylemlerde bulunmamış olabilir. E, çok fazla çıkış göstermemiş olabilir, atak hareketlerde bulunmamış olabilir. E, bu insan çok basireti kapalı davrandığı konulara dair yüzleşme yaşadığını söylüyor. Burada mahkeme kartı geldi ve yargı kartı olarak geçiyor bu destede isim olarak.
Ya kendisiyle yüzleşmiş bir insan. Burada kendi benliğiyle, kendi alanıyla, kendi kimliğiyle barışmış olan bir insan. Bu zamana kadar ne hissettiğini, size karşı nasıl bir duygu durumu olduğunu anlamış olan bir kişi aslında. Hani şey deriz ya, bazen olayların uzağında kalmak iyidir. Kişiler kendilerini daha iyi anlarlar. Ve hayatında kim olması gerektiğini daha iyi anlarsın. Bu insan böyle bir süreçten geçiyor olabilir. Şu an bu süreci tamamlama evresinde olabilir. Ee, burada içindeki karakterle karşılaşacaksınız bu insanın. Hatta bir şeyleri böyle irdeleyip sorgulama evresinde de geçiş yapacak olabilirsiniz. Aranızda bir potansiyel çıktı arkadaşlar. Yani burada potansiyel kartı bizim için olasılık dahilinde olan bir kart. Yani sizin birleşmeniz tekrar olasılıklar dahilinde gözüküyor. Burada bakın risk diyor. Bu insan e, belki de hiç adım atmayacağınıza ihtimal veremeyeceğiniz bir kişi ama atacak. Bir adım geliyor olarak görünüyor destelerde. Destenizde pardon, kartlarınızda. Ee, burada sınırsız potansiyel. Az önce dedim ki daha sınırsız bir enerji dedim. Kartın üzerinde sınırsız yazıyor. Daha bu kartı açmamıştım. Ee, ve buradaki kişi bence hangi konuda kendini kısıtlı hissediyorsa, yani hangi konuda e, böyle bir sıkıntı yaşadığına kanısına vardıysa bu konuyla ilgili e, daha fazla olumcul enerjilere geçeceğini düşünüyorum. Yani olayınıza, durumunuza, size, bakış açısına daha fazla yetkinlik kazandıracak bir kişi olarak geliyor. Belki bu kişinin çok fazla emektar birisi olmadığını düşünüyorsunuz. Yani ilişkiyi kurtaracak hamlelerin bu insandan gelmeyeceğine çok inanmış olabilirsiniz. Hani burada gerçekten bu insanla ilgili beklentilerinizde düşüklük hissediyorum. Çünkü uzun zamandır haber alamadığınız bir kişi gelse bile nasıl geleceğini anlam veremeyeceğiniz bir kişi olabilir. Fakat gelecek olarak veriyor. Yani burada çok ümitsiz bir vaka varsa gerçekten, hani yolların çok kapalı olduğunu düşünüyorsanız ya da bu insanla ilgili artık bir sapaktan dönüp kendi yolunuzu bulmanız gerektiğinin kanısındaysanız birazcık daha olumlu ve iyi düşünmek gerekiyor. Burada tabii ki tamamen polyanacılığa bağlayıp geldi gelecek, gitti gidecek değil. Fakat bir şeyleri akışa bırakarak, kadere teslim ederek, güvenerek hareket etmek gerekiyor olabilir. Zaten bu kişi bir şeyleri toparlamış hayatında. Yani bir yolu tamamlamış olarak görünüyor. Artık farklı bir yolda ilerlemesi gerektiğinin bilincinde olan bir kişi. Sizinle alakalı sizi tekrar hayatındaki istemesi gerektiren unsur da şu olacak olarak görünüyor.
Duyguları konusunda artık daha da bilinçlenmiş, belki yüzleşmiş, kime ne hissettiğini, ilişkilerden ne beklediğini, ilişkilerdeki temel amacını vurgulayan noktaları iyi analiz etmiş olan bir kişi olduğu için artık kuşkularla, şüphelerle, ikilemlerle ilerlemeyecek, net bir kafayla geleceğini söyleyebiliriz. Burada geliş tarihi olarak on rakamına dikkat edebilirsiniz, yirmi rakamına dikkat edebilirsiniz. yirmi Aralık, on Aralık gibi gibi. Yani on ve yirminin geçtiği rakamlara dikkat etmeniz önemli olabilir. Evet, birinci deste sizin için açılım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Şöyle ikinci deste için. Aklınızdaki kişi sizi hayatında istiyor mu? Bakalım. Aklınızdaki kişi sizi hayatında istiyor mu, istemiyor mu? İstemiyorsa neden istemiyor? Bunlara bakacağız. Sebepleri göreceğiz. Şöyle oracle kartlarımızdan da seçelim. Evet, ilk kartımızla başlayabiliriz arkadaşlar. Kupa dörtlüsü. Geçmişte bir isteksizlik, bir basiretsizlik, verimsizlik duygusu var. Burada sağlıklı olmayan ya da sağlıklı ilerlenememiş bir durum var arkadaşlar. Yani birbirinize de destek olamadığınız, belki birbirinize karşı çok ilgili davranamadığınız durumlar söz konusu. Bu her hareket için olabilir bu arada. İlla ki eylem için değil. Yani kişinin duygusunu hissedememek, sevgisini hissedememek, değerli olduğunu hissedememek, önemsenmediğini bilmekle alakalı bir korku, yalnızlık duygusu çekmiş olabilirsiniz. Şimdi burada bu kişi e, hayatında ciddi bir memnuniyetsizlik yaşıyor, tatminsizlik var. Hiçbir şeyden keyif alınam- alamıyor, e, bir tamamlanma enerjisine geçemiyor olarak vermiş kendisini. Yani burada motivasyonu düşük, hayat kalitesinde düşüşlükler yaşayan, zayıflıklar yaşayan bir kişi olabilir. Bu her manada bu arada ama kupalar genellikle duyguları temsil eder. Yani bu kişi çok başarısız ilişkilerden geçmiş olan bir kişi olabilir. Başarısız flörtler, başarısız Ciddi ilişkiye yönelik atılan adımlar söz konusu olabilir. Bu kişinin bir kişiyle dikiş tutturamaması, sürekli farklı yeni adaylarla bir şeylere atılımı söz konusu ama sonuç olarak kendini memnun etmeyen, sıkılan, bunalan ilişkilerden yeterince e, kendisine uygunluk bulamayan bir kişi olarak gelmiş. Şu an ilişki konularında çok fazla karamsar bakıyor olabilir. Kendi hanesi için bunu yorumlayabilirim. Tabii size de bakacağız ama şu an için kendisi çok güvensiz, insanlara güvenmiyor olabilir. Korkuları çok ön safhaya çıkmış olabilir. Bağlanma korkuları, işte kendini tetikleyen karamsar düşünceler çok yüzeye gelmiş olabilir. Dolayısıyla şu an bu insan bir ilişkiden ziyade yalnız kalmak, hayatını idame ettirmek düşüncesinde olabilir. Yani şu an için hani bir insanın sorumluluğundan ziyade ben kendimi bir toparlasam daha iyi olur düşüncesi baskın geliyor bu kişide. Pekala, sizinle alakalı. Arkadaşlar burada Azize kartı olarak geliyorsunuz. Bu kişi size bilge, spiritüel güçleri olan, olgun, gözlemci, detaycı bir insan olarak nitelendiriyor kendi hayatı için. Fazlasıyla olgun bulmuş sizi. Her manada ama. Bu duygusal manada da olabilir. Kendi tabiatınız, karakter yansımanız, yaşınız, her manada bir olgunluk sezmiş. Kesinlikle bir çocuksuluk, körpelik almıyor. Deneyimli birisi olduğunuzu düşünüyor. Hayata karşı bilinçli birisiniz. Nerede nasıl davranması gerektiğini bilen ve o şekilde hareket eden, ön yargıları değil ama ön sezileri çok kuvvetli olan, yani insan analizini iyi yapan, insan sarrafı olarak nitelendirdiği bir kişi de olabilirsiniz. Ee, çok bağışlayıcı, anaç özelliklere sahip, dişi bir enerjide gördüğünde söyleyebiliriz ekstra olarak. Fakat burada arkadaşlar bu kişi sizin kadar yüksek enerjili birisini hayatına alacak formda değil. İlk olarak bunu duymanız gerekiyor olabilir. Çünkü kendi enerjisi bana çok sıkıntılı geldi bu insanın. Yani kendi enerjisi daha çok bir ilişkiyi kabul edebilecek, ilişkinin verimini sağlayabilecek enerjilerde değil. Yani kendisini o modda görmüyor. Ve siz ona göre daha bilinçli olduğunuz için, iyi kötüyü analiz edebilecek güce ve kuvvette olduğunuz için ben bu insana yetemem algısı çalıştırıyor olabilir. Yetersizlik duygusu baskın geliyor olabilir. Çünkü sizinle olabilmesi için Belki kendi enerjisini besleyecek unsurlara ihtiyacı var. Yani örnek veriyorum, bu motivasyondan, bu enerjiden çıkması için onun daha iyi bir enerjiyle karşılaşması gerekiyor. Evet, siz iyi bir enerjisiniz ama size yetemeyeceğini düşündüğü için kendini planlayacak, kendini koordine edecek başka alanlara ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Yani burada biraz hani ben kendimi değerli hissetmek için örnek veriyorum, birazcık daha paraya ihtiyacım var. Birazcık daha böyle ünlenmeye ihtiyacım var. Popülarite kazanmaya ihtiyacım var gibi gibi. Onu pohpohlayacak, egosunu tatmin edecek alanlar arıyor olabilir. Burada size yetememekle ilgili çok ciddi bir mevzu geldi ikinci deste. Ve siz aslında bu insana her şeyi sunabilecek, evlenilecek, asla eğlenmeye layık görmediği bir insansınız. Yani burada ciddi düşünebileceği bir insansınız ama bu gözünü korkutan bir detay. Onu da es geçmeden söylemek isterim. Yani burada şimdi e, bu kişi evlilik kafasında dersem yalan söylemiş olacağım. Hani burada kendine hayrı olmayan bir insandan bahsediyoruz. Ve size de hayrı olamayacak bir insandan bahsediyor. Kendisi bunu söylüyor. Dolayısıyla burada korkusunu tetikleyen unsur bu da olabilir. İnsanlar benden neden çabucak ayrılıyor, neden benimle bir bağlılık kuramıyor, neden ben bir bağlılık kuramıyorum gibi bir düşüncesi de olabilir. Para altılısı ve titreşim kartı gelmiş burada da sağ tarafta. Arkadaşlar, bu kişi sizinle ilgili ortak alanları bulmakta zorlanacağını düşünüyor. Yani ortak alandan kasıt işte sizinle ilgili belki aynı hobileri paylaşmak, aynı bakış açısıyla olaylara yaklaşmak, aynı sanrılara sahip olmak, bu konularda başarısız birisi büyük bir ihtimalle. Ya da geçmişte çok cimri davranmış, ketum hareketler bulunmuş bir insan olabilir. Yani örnek veriyorum, bu insanla ilgili sizin çok aldığınız bir şey olmamış gibi. Verici taraf siz görünüyorsunuz. Hani veren, yardımına koşan, destek atan, problemleri çözümleyen karakter siz olarak geldiniz ilişki dinamiğinizde. Karşı taraf daha çok böyle hani ben alayım, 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 hani cebimi doldurayım mantığıyla hareket etmiş olabilir. Burada yine de mutlu olamamış ama hani cebini doldurmuş ama gene mutlu olamadığını söylüyor. Buradaki cep doldurmak daha mecazi anlamda. Yani kişi sürekli almaya meyilli olduğu için alma verme dengesini bozmuş olabilir. Bu da aranızda bir hakkaniyetsizlik oluşturmuş olabilir. Yani siz bir süreden sonra çok yorulmuş ve kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz Azize kartı ile beraber. Durgunsunuz. Bu insana enerji aktarmadığınızı söylüyor. Sizden çok pozitif, çok olumlu bir enerji aldığını söyleyemeyeceğim. Tamamen belirsiz bir enerji aktarımı söz konusu sizden gelen. Yani burada sizin arzularınız, istekleriniz ne tür doğrultuda ilerliyor? Ya da bu insanı affedebilir misiniz, affedemez misiniz? Ya da eski istek kaldı mı? En mühim olan. Bu konularda belirsiz enerjiler görünüyor şu an total enerjide.
Pekala. İstiyor musun? Arkadaşlar bu kişi sizi hayatında çok ciddi manada isteyen birisi değil. İkinci deste. Evet, bir adım atma ihtimali var mı? Kılıç şövalyesi ile evet. Hızlı, cesurca, özgürce bir hamle gelebilir bu kişiden. Fakat burada inanç kalıplarında eksiklik olan bir insandan bahsediyor. Yani burada çatıştığınız, belki aynı mezhepten olmadığınız, aynı kültüre sahip olmadığınız bir kişi ise bu. Yani bu sizin için engelse, bazı kişiler için engel değildir. Ee, ama bazı kişiler için yani benim kültürümden olsun, benim memleketimden olsun, işte benim yaşımdan olsun, benim aileme uygun olsun gibi bir düşünceye sahipse bu kişi, e, daha böyle muhafazakar bir aile yapısı mevcutsa bu insanın yaşamında buna uygun bir insanı arıyor olabilir, örnek veriyorum. Ya da e, burada bu insanın inandığı kalıplar, yani kendi iç dünyasındaki inandığı kalıplar, ilişki dediğim böyle olur, ilişkide şu kural olur, böyle olur dediği konulara dair daha baskın enerjileri geliyor olabilir. Burada çatıştığınız konu istekler konusu gibi sadece. Çünkü burada kupa dörtlüsü de gelmişti. Hani sizin istediğinizle onun istediği arasında fark var olarak görünüyor. Yani bu insanın belki kafasına yerleştirdiği bir ilişki planlaması var. Hep ona uygun kişiler almak istiyor hayatına. Örnek veriyorum. Ee, sadece ilişkilerde e, eğlenme odaklı birisidir. Örnek veriyorum. E, ilişkide değer vermek, değer göstermek, değer biçmek, bunlar da başarılı olamadığı için kendi kural olarak bunları benimsemiş olabilir. Yani siz daha çok böyle ilişkinin sağlıklı ilerlenmesi taraftarısınız aslında. Bu kişi birazcık daha toksik olabilir. Daha çocuksu, daha verimsiz, çabuk ilgi kaybeden, ilgi kayabilen bir insansa eğer e, bu konuda evet tekrar bir adımlaşma, tekrar bir görüşme fırsatı veriyor. Bu insan size sosyal medyadan ulaşabilir, engel varsa kaldırabilir ama buradaki engel kaldırımı bana çok büyük bir verim sağlanacağına dair bir işaret vermiyor. Onu söyleyebilirim. Yani bu kişi size adım attığında sizi memnun edecek, tekrar başlayacaksınız, bu sefer sağlıklı bir ilişki, düzenli bir ilişki olacak diyemiyorum. Bu insan size ciddi manada hayatında isteyip istememekle alakalı kendi kararını vermesi gerekiyor ve bunun için de bir dönüşüm, bir ısrarcı tavırlarından vazgeçiş yaşanması gerekiyor. Yani sürekli inandığı şeyden ilerlemek isteyen birisi var. Zaten şu an bir özdeğer ve özgüven problemi yaşıyor. Bir de bunun aksine ısrar ettiği, inatçılık yaptığı konular da var. Hani bunların bunlardan da es vermek istemiyor açıkçası. Açık konuşacağım. Hani burada hem ayranım dökülmesin hem şey olmasın tarzı bir atasözü vardır ya. Böyle bir senaryo var.
Ama bunda maalesef böyle giderse bu motivasyon onu bayağı bir dibe sürükleyecek olarak görünüyor. Çünkü depresyona meyilli son bir ramak kalmış yani. Onu söyleyebiliriz. Bu insanla tekrar iletişim olma ihtimalini veriyor arkadaşlar. Fakat eğer sorunuz şuysa, yani bu videoyu açarken içinizden geçen, yani bu insan beni gerçekten hayatında istiyor mu, bir duygusal bağlantı oluşturabilmemiz mümkün mü diye açıp deste seçtiyseniz ve bu desteği geldiyseniz o maalesef hayır olarak cevap verebilirim. Çünkü şu anki enerjiler daha çok bu kişinin hayatını toparlaması gerektiğini ve kafasının birazcık daha dingin olması gerektiğini söylüyor. Çünkü böyle bir kafada bir insan sizi de yoracaktır. Çünkü sizin enerjiniz çok güzel bir enerji. Bu enerjiyi koruyabildiğiniz takdirde zaten fırsatlarınız da yoğun olacaktır. Bu yolda ilerledikçe. Bu insanla ilgili yolunuz değil, kendi yolunuzla ilgili söylüyorum. Sadece bu insanı ne kadar isteyip istemediğinizi birazcık daha düşünün bu safhada. Bu insan gelene kadar en azından. Evet. İkinci deste için de yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.